Ereğli öyle lafla peynir gemisi yürümez, yürümedi de ortada. Öyle şov aleti yapılan cümlelerde ifade edildiği gibi öyle çok modern, çok çağdaş bir Avrupa kenti falan değil. Ben mesleğim gereği hayatımın birçok noktasında çok farklı yerleşim birimlerinde nefes aldım verdim. Ben örneğin bir Kastamonu'ya gittiğim zaman Kastamonu'nun köy yollarında araba kullandığımda veya bir araçla o yollardan geçtiğimde Ereğli'deki köy yolları aklıma geliyor ve Ereğlili olmaktan utanıyorum. Bak burnumun dibindeki Kastamonu'dan bahsediyorum ben. Ankara, İstanbul'da falan bahsetmiyorum. Ben Erzurum'da bile hayatım belli bir noktasında orada geçti. Erzurum'un köylerinde bile ben bizim memleketimizin köylerindeki kötü yollar kadar rezil durumda yol görmedim. Ama yöneticilerin seslerine bakarsanız, milletvekillerinin, ilçe başkanlarının ifadelerine bakarsanız ama bu memlekette hiç sorun yok canım. Hiç sorun yok. Bir Allah'ın kulu da bakın her seçim döneminde, her yerel seçimde karşımıza bazı insanlar aday olarak çıkarlar. Bu adaylar dendiğinde sadece aklınıza belediye başkanları gelmesin. Ben memleketimde İl Genel Meclis üyelerinin belediye başkanlarından daha mühim görevleri olduğuna inanan evlatlarınızdan bir tanesiyim. Çünkü İl Genel Meclis üyelerinin temel görevleri hem köy hem de şehir merkezindeki halklarına hizmet etmektir ve görevleri gerçekten ağırdır. Onların görevi mecliste bir karar alınırken kabul veya red oyu vermek falan değildir. Onların temel görevi köylerdeki bu problemlerin, köylerdeki bu sorunların ivedilikle çözüm bulması için mücadele göstermektir. Hiç değilse bu gibi sorunlara çözüm bulması gereken insanları uyarmaktır. Ama gel gelelim bizim Karadeniz Ereğli'mizden her dönem biz 6 tane il genel meclis üyesi çıkartıyoruz. Vallahi kusura bakmasınlar AK Partili büyüklerim. Biz bu parti siyaset yaşamına başladığı günden bu yana tam 17 yıldır her genel seçim döneminde de 3 tane milletvekili veriyor size. Ama gel gelelim eğer bir vatandaşın bana bu fotoğrafları çekip Zindancılar Köyü'nde kanalizasyon suyu içme suyuna karışıyor diyorsa ben hiçbirinizi ayıplamam. Sabahtan akşama kadar beddua ederim size. Bak, sabahtan akşama kadar size beddua ederim. Benim vatandaşım çünkü bunu hak etmiyor. Benim vatandaşım, benim köylü insanım, o benim köylerde yaşayan evlatlarım, çocuklarım bunu hak etmiyor. O çocuklardan, şimdi işte Ayhan Zeybek abi de yazdı. O çocuklardan bir tanesi hastanede daha ağır, bizim tahmin edemediğimiz daha vahim bir hastalığa yakalanır ve bu öğrenilirse bu vebalin altından kimler kalkabilir? Hangi milletvekili kalkabilir? Hangi siyasi parti ilçe başkanı kalkabilir? Onun için işte dedim ya az önce de öyle lafla peynir gemisi falan da yürümüyor.
Allah köydeki her vatandaşımızın da yardımcısı olsun. Bizim köylerimiz çok güzel köyler. Hep söylüyorum, benim köylerimdeki yeşilin tonlarını bu Türkiye'nin birçok yerleşim biriminden göremezsiniz. İnanın bana göremezsiniz. Topraklarının %100'ünün tarıma elverişli olduğu bir başka yerleşim birimi göremezsiniz bu Türkiye'de. Ama maalesef benim köylerimde durum böyle işte, vahim.